Hiç düşündün mü? Mıknatıslar neden çekiyor? Cevap, elektronlar. Her atomun etrafında dönen minik parçacıklar var ve onların hareketi manyetik alan yaratır. Normalde atomlar rastgele durur ama mıknatısın içinde milyarlarca atom tek sıra halinde hizalanmıştır. Hepsi aynı yönde ve bu hizalanma dev bir manyetik alan oluşturur. Bir metali yaklaştırdığında mıknatıs onun içindeki atomları da hizalar. Bu yüzden çekilir. Çünkü artık o metal de bir nevi mıknatıstır. Ve bu çekim elektriği çalıştırır, motorları döndürür, hatta MRI cihazlarını bile mümkün kılar. Mıknatısların sırrı fizik değil sadece. Kuantumdan gelen düzen, elektronların aynı yönde spin atması. Mıknatıslar görünmez ama güçlü bir ordu gibi çalışır. Ve sen onları her gün fark etmeden kullanıyorsun. Fizik, büyü gibi değil, ondan daha etkileyici. Daha fazlası için takip et.